Başlıktan aşağı yukarı ne söylemek istediğimi anlamışsınızdır zaten. Lakin burada e, altını doldurarak ilerlemeye çalışacağım ki diğer farklı alanlardan da temas edebilelim konuya. Engelleri kaldırmak. E, öncelikle yaptığımız şeylerde, attığımız adımlarda birçok kez engellerle karşılaşabiliyoruz. Yani bu etrafımızdaki kişiler olabiliyor, bu gittiğimiz yoldaki engeller olabiliyor. Daha öncelerden, yani farklı sohbetlerden işte bunu sürekli tutmayı, küçük adımlarla bile olsa ilerlemeyi vesaire gibisinden şeyleri kastetmiştim. Şu anda aşağı yukarı öyle ama daha farklı açıdan incelemeye çalışacağım. Çünkü yani ortak alanları olsa bile biraz farklılıklar da var. Aşağı yukarı benzer olsalar da farklı tarafından bu sefer anlatmaya çalışacağım. Bunun formülünü bulmuştuk zaten. Devam et, sürekli olarak yap. Fakat bunu bir de önümüze çıkan engellerde benim bazen düşündüğüm şöyle bir mesele var. Ee, ve bunu açıklığa kavuşturalım aslında bugün. Bize hep asla pes etme, devam et, vazgeçme. İşte bu şekilde bize tavsiyeler verilebiliyor çoğunlukla ama e, işin bir de farklı bir boyutu var. Yani tamam devam et ama nereye kadar, ne kadar devam edeceksin? Peki ya ne zaman durman gerekiyor? Bunu ben son, çok sonralar öğrendim yani. Hep devam et ve asla pes etme denildi. Lakin gerektiğinde dur, düşün, dinlen. Bunları zaten anlattık ama işin bir de bir tarafı var. Bunlardan vazgeç. Bu denmedi mesela. Yani çünkü hani bazı şeyler vardır, siz onu tuttuğunuz zaman sizi acıtır. Yani orada illa vazgeçme, tutun demek e, yanlıştır. Çünkü aslında onunla her, her temas edildiğinde, ona doğru her koşulduğunda insan zorluk çeker. Yani bu yaşanılan şey aslında e, sadece insan sıfır noktasına itmiyor. Hatta üstüne üstlük zarar vermeye başlıyor. Yani bu sebeple bazı yerlerde insanın vazgeçmesi ve duraksaması gerekiyor. Ama bu vazgeçmek de nedir? Ee, mesela şey deniyor hani, devam et, dinlen ama vazgeçme veya farklı bir yöntem bul. Tamam dinlen ama farklı bir yöntem bulduğun zaman da onu daha sağlam bir şekilde yaparsın. Öncelikle oturup düşünmen lazım. Yani bunu aslında kısımlara böldüğümüz zaman işin bir başlangıç noktası var. Bir işin ciddi e, devam eden o süreç var. Bir de onun sonu var. Yani sonunu zaten bilmiyoruz. Bir yerden başlayıp ve devam ediyoruz. Sonu bazılarında gözüken bir şey. Öncelikle doğru belirlendiğini varsayalım. Yani bu belirlenme noktasından sonra eğer her şey tamamsa, devam eden şey süreçte bir zorluklar başlıyorsa bu zaten olacak yani normal bir şey bu sorunların çıkması. Hani hayatta bize e, bizi denemek için atılan şeylerdir bunlar aslında biraz da. Yani kimi zaman bir insanla e, sınanıyoruz adeta, kimi zaman önümüze çıkan herhangi teknik meselelerle, her neyse bunları aşmak gerekiyor, devam etmek gerekiyor. Ama bakıyoruz ki hani ben bunları devam edebiliyorum ama bu şeyde bir sorun var. Yani genel olarak bir sorun var burada. Eğer ilk başlangıç noktasında hata yapmadığımızı düşünüyorsak o zaman demek ki bu ortadaki noktada bir şeyler ters gidiyor. Bunu düzeltmemiz gerekiyor. Orada bir oturup düşünmemiz lazım. Hani acaba Gerçekten bu mu? Veya yani bir sorgulama yapılması gerekiyor. Bu benim önceki konular gibi tam olarak vakıf olduğum bir şey midir bilmiyorum. Çünkü benim bile zorlandığım meselelerden bir tanesi, benim bile bazen düşündüğüm şeylerden bir tanesi. Ve ara sıra sohbet ederken de bu konuyu açmaya çalışıyorum ki hani ne yapması gerekiyor insanın? Yani vazgeçmesi mi, devam etmesi mi gerekiyor? Bunu nasıl belirleyecek? Neyse işte o devam etme sürecinde de artık e, bir düşünmesi gerekiyor. Gerçekten bu mu? Yani çünkü aradan bir zaman geçmiş, çalışma yapılıp daha farklı şeyler insan anlamış. Yani çünkü insan mesela diyelim bir oda var, büyük bir oda var ve içinde kapılarla dolu. Ha, ilk kapıyı açtıktan sonra önüne açılan iki üç tane farklı kapıları görürsün sen ve onların da hepsi farklı kapılar açılır gibisinden. Bu sebeple o kapının ardına durup ilk adımı atmadan hiçbir zaman onun ötesini göremeyeceğiz. Yani fiziksel olarak göremeyeceğiz. Arada bir duvar var. Bu sebeple ilk önce o adım atılması, adım atılması gerekiyor. Hani teoride bir şeyler düşündük ama düşündükten sonra adım adım pratiğe uyguladığımızda daha farklı şeyler öğreniyoruz orada. Daha farklı şeylerin farkına varıyoruz ve ondan sonra bir kez daha hesaplama yapıp düşünmemiz lazım. Gerçekten bu mu? Şu ana kadar elde ettiklerimden sonra hala bu mu? Ee, ve bunları belirleyip ondan sonra, çünkü bazı meseleler var. Mesela bazı e, büyük çap, mesela insanlar olsun, kurumlar olsun, şirketler falan olsun. E, herhangi küçük bir şey olsun, büyük bir şey olsun. Yani tamamen şu anda sallayarak örnekler veriyorum. Onların bile bazen vazgeçtiği anlar var. Onların bile bu tutmadı ve hala tutmuyor. Ha yok ben inat edip sonuna kadar götüreceğim demek yerine yok şu anda e, biraz daha mantıklı düşünmek gerekiyor. Ya bunu daha farklı açıdan geliştireceğim, daha farklı yoldan giderek buna ulaşmaya çalışacağım veya benim ulaşmak istediğim şey daha geneldir ve bunu bir kenara atıp daha farklı şeye odaklanacağım. Çünkü illa inat etmek yerine doğru yöntemle bir şey yapmak gerekiyor. Öncelikle niyet edilmesi gerekiyor. Ben tam olarak ne istiyorum, nasıl istiyorum? Ha, nasıl istiyorum da bunun ikinci kısmı. Yani ondan sonra nasıl istiyorum? Daha doğrusu nasıl yapılacak? Bir şeyin doğru belirlenmesi ve doğru üslupla yapılması gerekiyor. Devam eden bu yolculukta hatalar da olacak ve sorunlar da olacak. Ve bunlardan da vazgeçmemek gerekiyor. Yani insan aslında bazı kısımları bölmeli bir şey yaparken. Düşünmeye şu kadar odaklanacak, onu yapmaya bu kadar odaklanacak ve ondan sonra da oturup bir düşünecek ve tekrar bu süreç devam edecek. Buna eklemeler yapılabilir, bazı şeyler çıkarılabilir bundan ama yine de genel olarak bu türlü bir yaklaşım gerekiyor diye düşünüyorum şu anda. Düşünme ve çalışma beraber olmak zorundadırlar, eğer çok daha iyi bir şeyler elde etmek istiyorsak. Aslında bu konu biraz daha çok e, karar verme ve diğer benzer temas eden noktalarla e, anlatılması gereken bir şey. Lakin onların anlatılması altının çok daha detaylı şeylerle doldurması anlamına geliyor bir taraftan. E, bu yüzden aslında daha çok genel, e, bazı yerlerde özel e, ve daha çok da düşünce üzerine bir anlatımla bunu yapmaya çalıştım. Çünkü Ya aslında burada böyle bir yerden başlamak lazım yani. Buradan başlamak gerekiyordu ve böyle anlatmaya çalıştım. Karar verme meselesini çok fazla anlatım yapmak gerektiğinden daha çok düşünceye odaklı ve düşünceyi tetikleyen açıdan bir sohbet tarzı anlatmaya çalıştım. Bu konuya değinelim ki bu konunun farkında olalım. Çünkü çünkü bazı şeyler vardır, insan onun cevabını bulamaz. O konu hakkında düşünür ve bulamaz. Lakin biz bazı şeylerin konu başlığını daha bilmiyoruz. Biz birçok şeyin cevabını bulabiliriz. Her şeyin demeyeceğim, çok iddialı olur bu. Ama birçok şeyin cevabını bulabiliriz ve bunları yapmamamızın sebebi, aslında asıl sebebi zihnimizde öyle bir soru yok, öyle bir sorun yok. O sebeple aslında biz onun üzerinde düşünmeye başlamıyoruz. Yani böyle bir şeyin varlığından haberimiz olmalı ki onun hakkında düşünmeye ve bir cevap bulmaya başlayalım. Ee, bu sebeple aslında burada da özellikle o konu başlığını ortaya atmaya çalıştım. Ama bu illa da her şeyi bileceğiz anlamına gelmiyor. Yazılımımızın e, kapasitesi kadar, gerektirdiği kadar her şeyi bileceğiz. Yani aslında bizim bildiğimiz çok fazla şeylerde daha çok ve sonsuz olanın küçük bir kısmı. Onun içindeki her şeyi en fazla belki bilebiliriz. Engeller dediğimiz şey, bu arada şöyle bir şey daha var. Yani bu cümle aslında bence gerçek bir cümle. Ee, yani hakkını vermek gerek. Hani şöyle geçiyordu. Size engel olmaya çalışan insanlar başaracağınıza en çok inananlardır. Çünkü bazıları bilinçli olarak engel olabiliyor veya mesela insanların engel olması biraz daha zor ve biraz daha farklı açıları var. Teknik engellerin yanı sıra işin gidişatını bir tarafa bıraktığımızda bir de engel olan insanlar meselesinde e, bunu iyi niyetli bilmeyerek yapanlar var, bilinçli olarak yapanlar var ve bunun farkında olup olmayanlar var. E, onlara karşı da biraz daha e, rahat davranmak lazım. Çünkü zaten olacak yani. <laughs> Bunları öncelikle bilip de yola çıkmak gerekiyor. Eğer biliyorsan yola çık. Yola çıktıysan da devam et. Ve diğer bir taraftan zaten bilinçli olarak zarar veren kişilere baktığımızda sizin onu yapacağınıza, başaracağınıza inanmasalar da zaten size engel olmaya çalışmazlardı. Yani aslında sizden bile daha çok inanıyorlar ona. Ve siz daha kendinize inanmıyorsanız eğer orada oturup yeni bir düşünmeniz lazım. Ve bu engel meselesinde hayatın pek çok alanlarda, işte, eğitimde, öğrenimde, farklı çalışmalarda vesaire bunlarda pek çok engellerle karşılaşabiliyoruz ve bu engelleri aşmak için yine çok fazla düşünme odaklı düşünüyorum. Evet, düşünmeyi düşünüyorum. Ama düşünme ve hareket birbirini tamamlamalıdırlar. Ve düşüncenin gücünden bahsediyorsak eğer şunu da ekleyerek bu konuya son verelim. En büyük engel zihinde başlar. Anlatmak istediğim şeyler bu kadardı. Umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki konu ve konuşmalarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Allah'a ısmarladık.